Tarih neredeyse kelimesiyle doludur.
History filled almosts.
Neredeyse maceraya atılanlarla, neredeyse başardılar.
Those almost who almost achieved, but ultimately, for them
Ama sonuçta onlar için çok fazla olduğu ortaya çıktı. Sonra başkaları da var.
Then there are others, the ones who embrace the moment
Anı kucaklayan ve taahhüt edenler.
and commit. And in these moments of truth, these men and women,
Ve gerçeğin bu anlarında bu adamlar ve kadınlar, bu ölümlüler,
these mere mortals, just like you and me, as they peer over the edge,
tıpkı sizin ve benim gibi, onlar kenardan baktıkça zihinlerini sakinleştirir ve sinirlerini güçlendirirler.
they calm their minds, steel their nerves.
Hem de Romalılar zamanından beri gözü pekler tarafından fısıldanan üç basit kelimeyle talih cesurdan yanadır.
With four simple words that have been whispered by the intrepid since the time of the Romans. Fate to the brave.